Burada önemli olan, ben her zaman onu söylüyorum, ortak akıl, ortak çözüme ulaşabilmek.
Edirne Belediye Başkanı Filiz Gencan Akın, bugün gerçekleştirilen meclis toplantısından sonra basın mensuplarına açıklamalarda bulundu. Başkan Gencan Akın, gölet olarak bilinen Barış Parkı'na beton dökülmesiyle ilgili çarşamba günü yetkili birimlerle görüşüp bu sorunu çözeceklerini söyledi.
Gölette bir takım çalışmalarımız devam ediyor. Bununla ilgili de bazı eleştirilere maruz kaldık ama hem başkan yardımcımız hem müdürümüz çevre gönüllüleriyle, diğer taraftan kent konseyiyle görüşmelerini devam ettiriyor. Ben de çarşamba günü bir araya geleceğim. Burada önemli olan, ben her zaman onu söylüyorum, ortak akıl, ortak çözüme ulaşabilmek. Dolayısıyla varsa burada rahatsızlık, rahatsız edici bir durum onlar tarafından da bununla ilgili önerilerini de dikkate alacağız. Bizim orada yapmaya çalıştığımız şey tabii Edirne'li hemşehrilerimin çok severek kullandığı bir alan orası. Hızlıca bir anda oraya toparlamak istedik. Ve orada yine muhtarımızın, mahalle sakinlerinin taleplerini dikkate aldık. Ama dediğim gibi tekrar biz e, sivil toplum örgütleriyle de bir araya geleceğiz. Orada varsa herhangi bir rahatsızlık duyulan bir durum, e, bunları da beraberce çözeceğiz. Ama diğer taraftan orayı da hızlı bir şekilde tamamlayıp hemşehrilerimizin hizmetine sunmayı bekliyoruz.
Kent lokantalarına vatandaşlar tarafından ilginin yoğun olduğunu söyleyen Başkan Gencan Akın, büyük bir mutfak oluşturacaklarını açıkladı.
E, mutfak projemiz de devam ediyor, tamamlanmak üzere. Burada hedefimiz tabii biz bu sosyal belediyecilik anlamında hem kent lokantamız hem diğer taraftan Meris sosyal tesislerimiz, şimdi aç- açacak olacağımız halk kafelerimiz ve diğer yerlerdeki yapmış olduğumuz tüm e, üretimleri, mutfakları burada bir araya toplamak istiyoruz. E, hem böylelikle daha temiz, daha e, güzel, geniş, ferah bir mekanda bu hizmeti vatandaşımıza sunmak istiyoruz. Ve dediğim gibi öğrenci kardeşlerim içerisinde, içinde önümüzdeki günlerde bazı projelerimiz var. Bunu da bu mutfakta gerçekleştirmek istiyoruz. Bu önemli. Neden önemli? Çünkü e, biz halkımıza bu şekilde sosyal belediyecilik anlamında dokunduğumuzda çok ciddi geri bildirimler alıyoruz.
Edirne'nin içme suyu hakkında da açıklama yapan Gencan Akın, Süloğlu Barajı'ndan Edirne'ye gelen içme suyunun oradaki boruların değişmesinden sonra kullanıma hazır olacağını söyledi.
Protokol bin dokuz yüz doksan dört yılında imzalanmış bir protokol vardı. Arkadaşlarımız Ankara D S İ Bölge Müdürlüğü'nde de bir görüşme gerçekleştirdiler. O protokolün dışına çok çıkmadan bu hattın onarımını temin edeceğiz. Yani Türkiye'nin her yerinde olduğu gibi e, Trakya bölgesinde de bir su kıtlığıyla karşı karşıyayız. Dolayısıyla biz önlemlerimizi almaya çalışıyoruz. Bir taraftan Kayalı Barajı, diğer taraftan Süloğlu Barajı, su kuyularımız, bunların hepsini aktif hale getirmeye çalışıyoruz ki herhangi bir problem yaşandığı zaman bir bölgede hemen buraya bir e, aktif edelim diye. Dolayısıyla bununla ilgili arkadaşlarımız da ciddi ve titiz bir çalışma yürüttüler. Dolayısıyla Buna istinaden D S I ile bir protokol ama dediğim gibi bu geçmişte imzalamış olduğumuz protokolün dışına çok çıkmadan bu hattın onarımını gerçekleştireceğiz. Bunu yapmak zorundayız. Bu tek başımıza aldığımız bir karar değil. Kurumlarla işbirliği halinde almış olduğumuz bir karar. Burada önemli olan Edirne'nin hiçbir şekilde su krizi yaşamaması, su sorunu yaşaması, yaşamaması. Kısa vadeli çözümlerimiz orta ölçekli ve uzun ölçekli bu su e, kriziyle ilgili de çözüm önerileri konusunda arkadaşlarımız çalışıyorlar. Geçmişte kötü tecrübelerimiz oldu. Bunu yaşamamak adına da elimiz daha üzerinde, daha programlı bir şekilde hareket ediyoruz.